Nice be, çok güzel. Buna bir beğeni butonu gelir arkadaşlar. Yapıştırın be.
Ya yani hayatta 15 saniye erken gelemezler.
Kasıyor. Geliyor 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 geliyor. Geldi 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 geldi.
Abi al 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 şurayı kill abi.
Araba geldi.
Ulan keşke sıkmayaydım.
Oha. Yumruk atıyordu lan.
Biri bayıldı.
Silah be.
Oğlum biri bizden önce gelmiş lan.
Orada mı?
Var mı biri orada şu an?
Aa öldürdüm abi. Toros da gelmiş o da, mavi Toros'ta.
İki baygın.
Çok iyisin.
Bomba var mı?
Niye?
Atırsana abi oraya.
Bombam var bir tane. Nerede abi? Info.
Araba araba, kırmızı araba. Lan kaçıyor.
Diyor.
Kaçıyorlar.
Kaçırmayın.
Kaçamaz.
Oha. Patlat patlat patlat.
Lan bir silah çıkmadı bana. Sizdeyiz.
Kurşun var mı? Beyler şurada iki baygın var. Şunları bitirinsene.
Taşın arkasındalar.
Yes yes yes. Arkadan sattı gitti ya. Lan kurşun ararken adam.
Abi araba daha geliyor şurada.
Almıştım. Kurşun kalmadı. Abi çap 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 çap.
Mavi Toros. Helal lan.
Baydım arabayı.
Abi kurşun yok. Geldiler, kurşun yok.
Gelmeyecekler. Hangi mermi lazım? 556 bende de yok.
Furkan. Yukarı çıktım abi. Silah değiştireceğim. Ha buldum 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 buldum.
Bir motor daha geldi abi.
Yön.
Ortalık adam kaynıyor.
Abi silah yok şaka gibi.
Motor info.
Şurada şurada. Şunun arkasına saklandı.
Bu ne ya? Bir silah çıkacak mı şuradan?
Lan gel lan buraya. Ha bu öldü. Tamam bu öldü de şuradakiler nereye gitti?
Kaçtılar abi galiba.
Orada biri daha var İlhan abi.
Nasıl kaçıyor lan?
Tamam baydım onu. Bak şurada şurada. Diğeri de.
Kaçmış kaçmış.
Silahlı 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 silahlı. Şurada silahlı.
İlhan abi. Yo Furkan o.
Süper süper.
Tamam bittiler.
Dikkat edin.
Bittiler. Bittiler bittiler.
Tamam nice. Dönün abi. Burayı
1,5 dakikamız var.
Kaldırmış. Nasıl kaldırdı lan bunu?
çözemedim. Bir takım kaçtı.
Lan S12 varmış be.
O motorlu muydu acaba?
Son 2 miymiş?
AK var gibi durdu bende. Aynen aynen. 2 kişi 3 kişi bayılttım orada. Hepsi gitti abi. Hadi.
Ama neyse güzel.
Güzel.
İyi oldu.
Öbür araba kaçtı değil mi arkadan?
Kaçtı abi bir tanesini.
Nice. Nice.
O da bir kişiydi zaten. Bir İlhan abi edip oynasın.
Aa orada.
Vur İlhan abi.
Gerçekten bot değilmiş abi. Aynen değilmiş.
Nerede? Duvar dibi mi?
Dur şurada şurada.
Vurdun değil mi abi?
Vurmadı, ölmedi.
Tamam.
Bir tane eti var onun.
İlhan abi şurada da var. Şunu vursana sen iki. Ağaç arkası.
Siz alın abi onu.
Ağaç arkası.
Bitirin abi şunu.
Tamam o bitti sayılır. Şu evdekini de yapalım.
Abi 25 saniye.
Beyler beyler arkaya gelin, arkaya gelin.
Evdekine fokusum evdekine.
Aa, dur. Gel gel.
Evdeki piklemiyor. Tamam kanka 19 saniye sıkıntı yok. Oradan atlayacağım direkt.
Bir tane silah çıkmadı daha ya.
Göster, tam kalkarken gösterecek abi. Yukarıda var da M16.
Aa adam vuruyor da.
Hadi yine göster. Ulan burası kalkmasaydı var ya arkamdan gelirdik ha. Hadi. Ya git, sana mı uğraşacağım ya.
Aldık burayı. Güzeldi be. Vallahi güzel fight'tı. Elinize kolunuza sağlık. Şimdi büyük bir sıkıntımız var abi.
Eyvallah abi senin de.
Kurşun kalmadı.
Oy Mut
<laughs>
Abi herhalde gördüğüm en çok loot budur ya. Bu seferki bayağı çoktu yani.
Yok bende MK ile SKS var da.
<laughs> Çöp.
Ne oldu lan?
Ha.
Ha, ne oldu? Ha?
Neredeydi?
Bu evden atladı. <chuckles>
Evin içindeki miydi?
Ha, iyi yapmışsın abi. Bitir bitir. Öldürdü.
Hıyar seni. <chuckles>
Aga be.
Nereye gidiyordu?
<laughs>
Dışarı çıktı hemen şeye gidiyordu da. Lan bırakır mıyız biz seni?
Allah. <laughs> Allah'ım yarabbim. Silah burada abi. Bir M4 var. İçeri girelim artık isterseniz. Şurada bak M4. Kurşun falan yok. Benim de kurşunum yok.
Bu
Yakıtları bırakıyorum abi.
Ben buraya M24 bıraktım, alacağım onu abi.
Tamam.
Ben de SKS ile bir
Sen zaten abi alacaksın.
ne yani, alamıyor muyuz yani?
şeyler yapmaya çalışacağım.
Ha yok işte.
Ellemeyin diyor yani. Ellemeyin.
M24 bıraktım ha.
<clears throat>
Beyler kim geldi? Kim dışarıda? Ha Furkan, tamam okey. Lan ben niye bundan vurdum ya bunu? Allah belanı versin. Bana ne geliyor abla? Ben sana ne yaptım ya? GG. Kurşun kalmadı bende. Sizde var mı?
Ne lazım abi?
Siz vurun ha, vurun, sıkıntı yok. No. Yılan gelse yılana da vuramayacağım var ya. Boks atacağım. Boks attı mı ne oluyor abi? Ne veriyor?
Ne yapacaksın abi?
Boks atacağım abi yılanlara. Ne verir ki?
<chuckles> Aç abi sen kutuyu istiyorsan.
<laughs>
Açıyorum abi. Groza var abicim. 556'nız hiç yok değil mi abi? Sıfır bende.
30'a 60 abi atayım istiyorsan.
Bende 30-50.
Abi 30 tane atarsan. Bir 30 alırım abi.
Gel abi.
Thank you.
Yere attım.
Eyvallah. Nereden geçiyoruz bu arada?
Bakayım.
Oo.
Georgopol'a doğru gidiyorsun. Arabamız var mı?
Safe dışı kalacağız ama galiba.
Ya bu vurmaz da aslında.
Yo gerçi çok.
Georgopol'u atlayabiliriz aslında var ya.
Yok, bu alana gidiyor zaten mi?
Araçı görürseniz söyleyin abi, ona göre gidelim.
Şurada buggy var abi. O buggy'ye atlayın. Ben de tam altımızdaki buggy'ye atlıyorum. Okey mi?
Nerede? Ha nerede?
Gittim.
İki buggy mi?
Okey.
Aynen.
Let's go.
Karşıdakine indim ben.
Alttakini aldım ben.
Bir de bakıyorum buggy şey yapmaya başlıyor abi.
<chuckles>
Gitmeye başlıyor. Hatırlıyorsunuz her atladığımızda öyle oluyor. Şu eve bakmadık ama şurada şey var mıydı abi?
Şeyden gözükmedi abi, render'dan.
İki ayrılalım. İki buraya, iki karşıya gitsin.
Tamam. Okey.
Ha, 556 yok burada. Ha var. Oh güzel. Scar var burada abi, isteyen alsın. Tamam ben kurşunda ve kitte şunda bunda hiçbir sıkıntım yok abi. I'm ready.
Kaç tane oldu abi 556?
Kastı bende. Burada AK var abi. 7.62 falan var.
Yok, ben de Toki dolu ya, ondan kasıyordur.
Burada
Sende kaç tane 556 var?
4x var.
40'a 80 şu an.
Tamam, atacağım bir tık daha.
Geliyorum abi. Nerede?
Kasıyor.
Altındayım abi. Attım buraya 58 tane daha.
Ha, tamam tamam tamam. Eyvallah.
Gelin arabayla gidelim abiler.
Kasıyor kasıyor aynen.
Evet bende de kasıyor.
Neco 4'ü alırım.
4'e atacağım sana.
Şurada araba mı durmuş, spawn mı?
Şurada araba. O spam da onun önünde şey var.
Hadi beyler. Let's go.
Geldim.
Kusura bakmayın biraz hastayım. O yüzden pek enerjik değilim.
Aha. Açıkta abi,
Açıktalar kanka.
Aa açıkta. Burada duralım yukarıda.
açıkta sağda.
Burada dur hemen şurada. Süper.
Arabayla da alırdık. Gördün değil mi abi? Spreyliyorum.
Bir tane yedi. Süper. Gitti bu direkt.
Aa bu tek.
Bu eve vuruyordu ama.
Aynen aynen. Bir tane yedi.
Buggy'de.
Bak şurada buggy durmuş. O olabilir. Bota mı vuruyordu? Biri mi vardı burada ya? Allah Allah.
Temiz.
Lan bu yukarıya mı sıkıyordu yoksa? Anlamadım ya. La bunun üstünde olmasın.
<chuckles>
Çözemedim abi. Ya arkadaşın ruhsal sorunları vardı. Yani bilmiyorum. Boş buggy bakmadım.
Baktınız mı onun lootuna?
Gidiyorum şu an ona.
Arabaya getiriyorum ben de.
Buggy'yi adam mı sandı acaba?
Abi.
O var ya çok yüksek ihtimal bot öldürdü ya net yani.
Değil mi?
Aynen.
Ya da ruhsal problemleri vardı aynen Furkan'ın dediği gibi.
Ha, canı sıkıldı.
O da olabilir.
Ulan dedi. <laughs> Ne oldu abi?
Ne oldu? Ben de kasıyor. Ulan dedim de.
Ha, hani kendi kendine o demiştir diye düşünüyorum hani.
Ha tamam.
Lan ulan yeter lan falan pislik.
<laughs> Aracı getiriyorum gidelim abi.
Araba.
Benim lan.
3.
There is a ufak tefek problem.
Aynen çaktırma.
<chuckles> Pochinki dolu olabilir mi abi de?
<laughs> Pochinki %100 dolu, tepesinden bakabiliriz oraya abi. Araba mı geliyor? Araba geliyor lan.
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Onlar daha avantajlı ya Uaz. Önümüzü almamız lazım.
Niye atladınız beyler? Güzel, temiz iş. Nice.
Bundan atladık abi. <chuckles>
Ben abi biri atladı diye atladım ya.
Ha öyle mi? Güzel güzel.
Biri bizden biri atladı. Niye atladı?
Yanlışlıkla F'ye bastım ben.
Ha ben o yüzden dedim atlayayım, o yalan olmasın.
Ha öyle mi? Beyler süper. Devam.
Nice. Kar falan var burada. Güzel, bunların loot full.
Ya ben silahımı aldım. Vallahi lootumuz yoktu, lootlandık ha. Güzel. Aa drop'u da arkaya atmış.
Drop'a gideriz abi.
Aynen.
AV falan çektiniz mi?
Bende AB var. Kastı yine kastı.
Tamam. Oo çok kasıyor, çok kasıyor.
Beyler gelin, beyler gelin.
Araba, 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 araba. Araba, araba, araba gidiyor.
Geldi.
Sipele, sipele, sipele. Patlayacak. Ulan ya.
Önümüze mi geldiler?
Patlayacak durmuşlardır.
Aynen. Tepede.
Şuraya geçmemiz lazım.
Aa bir tane. He, tamam.
Yok o İlhan abi.
Yukarı çıkıyorum, yukarı çıkıyorum. Oradan bakacağım.
Oo güzel sıkıyorlar ha.
Tarıyorlar. Kuzeye dikkat.
İyiyim kanka iyiyim, sıkıntı yok da. Adamlar iyi. Dikkat edin.
Biri sağdan mı açılıyor?
Bomba gelecek, bomba gelecek, bomba gelecek. İlhan abi sen darladın ha onları.
Darlıyorum darlıyorum.
Bir baygın var ya çok işimizi görür.
Beni oynatsana İlhan abi.
Sağdan açılıyor.
Buradan beni oynatsana.
Oyna bir durma durma durma. Dur bekle bekle. Kaçıyor, arkaya kaçıyorlar.
Oynat beni buradan, oynat beni buradan abi.
Biri benimle oynasın sağdan.
Kaçıyorlar.
Geliyorum.
Abi bir dur ya.
Mark var mı İlhan abi?
Hepsi burada, hepsi burada.
Gördüm.
Dikkat beyler. Oğlum ye artık ya.
İki nak.
Biri baygın.
Tek kişi, tek kişi, tek kişi.
Kaçıyor. Şurada.
Canı bir, canı bir.
Tamam o da bitti. O da bitti.
Tamam öldü.
Nice.
O da bitti.
14 kişi kaldı. Çok iyi.
Abi uzaktan vuramıyorum.
Ellerinize sağlık.
Çok güzeldi be.
Oo, yalnız çok güzel tutuyorlar da.
Abi sen var ya onları var ya öyle darladın ya o yeter ya.
Abi
Yoksa zaten GG'lik.
Abi adamdaki çocuklara bak.
onlar ne yapacağını şaşırdı abi orada var ya.
Vallahi.
Kaç taneydi ama abi götünde bit var gibi durmadılar abi.
Baş.
Oradan oraya, oradan oraya.
Abi sıkıyor ya abi.
<laughs> Felaketti ya. Ha yalan mı takım valla. Vuramadım lan, durmuyorlar.
<laughs>
<laughs> İlhan abi var ya.
Ona sıkıyorum öbür tarafa kaçıyor. Ona sıkıyorum öbür tarafa kaçıyor.
Ne güzel örnek. Güzel oynuyorlardı, ben beğendim.
Aynen.
Bak yine kastı abi ha, valla.
Bize bakayım şurada araba bulamazsak.
Aldık ya bu maçı, aldık abi.
Bize ateş ederlerse direkt duracağım, haberiniz olsun.
Aynen aynen. Şurada drop durmuş. Oo canı bayağı. Şu eve kafa mı atsak?
Aynen.
Ne olursun kafa at abi.
Gidiyorum.
Başka çaremiz yok. Oradan bir sıkmaya başlarlarsa GG abi.
Temiz gibi abi.
Tamam, daha çok içeri gir o zaman.
O zaman o alanı ortalıyorum abi. İlerideki evler var ya.
Yes yes yes, güzel.
Arabik DP'lerin duruyorum da.
Bonbon var beyle abi.
Abi bu alanda var ya, buraları alırsak çok güzel olacak şuradaki evi.
Burası da olabilir işte abi.
Şu evde dur abi, burada dur.
Kasmadı ama. Kasmadı gerçi ya.
Kasıyor. Bana kassa.
Ama lootlamışlar.
Burada var, %100 var.
Uzun evde olur bir tek solla.
Kapısı kapalı lan oranın. Bot mu açmış burayı ki?
Olabilir abi ilk başta. Açmış olabilir.
Yok, yukarı çıkıyorum.
Loot falan var burada.
Abi buraya gelinmiş buraya da yukarı
Arkandayız abi devam.
Evet.
çıkıyorum.
Devam devam devam.
Temiz.
Burayı aldık.
Uçak.
Okey.
Abi gelebilecek yerler şu tepe gelebilir.
Yes, aynen.
Drop attı şu yönü.
Kasıyor bende abi. Oraya mı attı? Büyük ihtimal o evlerde bitecek. Neyse aracımız da var.
Buradan araba gözüküyor mu?
Yok kanka.
Abi her tarafa bakıyorum. Ya, abi şu kapıyı açayım da ne olur ne olmaz.
Baktım da gözükmüyor.
Aldık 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 beyler.
Kafa da gelebilir. Ben şu ev öndeki evde duracağım abi.
Aynen çok yakın duruyor. Bir bombaya gideriz ha.
Adamı gördüm.
Nerede?
Şurada.
İlhan abimin tahmin ettiği yer. <laughs>
Aynen. Aa araba.
Araba bak bak yanıyor yanıyor.
Hadi be. Kaçıyor muymuş lan bu?
Ulan ya. Tüh.
Geliyor zannettim.
Burada durdu.
Aa yine kastı.
Ha geliyor geliyor. Toros geliyor.
Gel.
Şuradan. Gördüydüm Toros'u. Aa bak geldi.
Kafalıyor.
Solda solda.
Geliyor. Onu aldık aldık patlattık onu.
Göremiyorum.
Göremiyorum ki patlatalım.
Aa ağacın arkasına geldi.
Abi nasıl hiç yavaşlamadı ya o?
AWM'm var, alırım abi çıkarsa.
Adam direkt çıktı vallahi oradan.
Çıktılar, tamam yukarıdalar.
Alanda değiliz.
En azından
Bir tane yedi.
Alanı verdi.
yerlerini biliyoruz. Onlar da değil.
Onda AVM'si var.
Nerede? Kaya mı?
Gördüm kayada. Headshot.
Bayıldı.
Knock.
Oynayalım abi. İlhan abi.
Tamam.
Arabamız nerede? He.
Araba çıkışa şey. Bunlara mı oynuyoruz?
Yes.
Hı hı.
Oha oha oha. Yo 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 dur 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 dur. Araba patlar lan. Oy oy oy.
Ara adam iyi sıktı la. Bakayım. Abi onu naklayabiliyordum var ya, acele ettim ya.
Hadi yedi. Bayıldı.
Çok iyi.
Süper, oynayın yavaş yavaş. Yo arkaya gideceğiz aslında ya. Hiç gitmeye gerek yok oraya.
Aynen de. Şuradan gelsiniz abi sağdan.
Nereden nakladın abi?
Tepe.
Yukarıda. Tepe şurada.
Aynı adam naklandı galiba kayadaki.
Bilmiyorum ki.
Aynen aynen, büyük ihtimal.
Gel abi.
Oradan yemeyiz değil mi ama?
Önümüzde de dikkat edelim de biz safe ya. Bizi bekliyor olabilirler.
Kasıyor.
Bizi görüyorlar mı onlar?
Görüyorlarsa
Görürler görürler.
320 metre. Yo yo yo. Bu render'dan çıktık abi, onların render'ında değiliz artık.
Harbi mi? Tamam güzel.
Aynen aynen.
Görür görür de icraat yapamaz.
Deyip de Kuzey kafadan yersem kafa atarım sana.
Abi 350 metre.
Yedim.
350 metreden vuramaz ki.
Atar abi atar. Vurdu vurdu atar abi.
Düz koşuyorum şu an abi.
Atar atar atar. Canıma bak nasıl vuramaz ya.
Oha.
Kanka sen neredesin ki?
Kanka vurur vurur. Her türlü vurur. Açıktan koşuyorsun. Tavama geldi bu sefer.
Oğlum vurmasına vurur kanka da göremez adam, render'ında değiliz. Yoksa görse vurur yani.
Onlar gelecek beyler buraya. Şu ev görmesin de abicim. Çık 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 çık. Aldık aldık aldık. Arka tarafta gelme ihtimali var. O zaman çok sıkıntı yaşarız baba. Açık alan, ev yok, bir şey yok.
Aynen. Bayağı açık orada, hiç cover falan da yok ya.
Burayı bir deneyelim abi. Çok kişi var çünkü daha ya. Onlar da %100 burada. Arkada motor geliyor. Vur vur vur.
Gel.
Nice be. Çok güzel.
Helal lan abi.
Sesimizi duydular.
Furkan bence hiç gitme, çabuk gel.
Gitmiyor mu?
oy alanı var ya.
Sağa verdi. Tam İlhan abinin dediği yere verdi abi.
Alanı ah tamam. Süper. Furkan geliyor mu abi?
Geliyorum abi, arkanızdayım mı?
Tamam güzel.
Benim boost'a ihtiyacım var. Var mı fazla?
Atabilirim.
Gel. Gel bana.
Bu hiç yok bende.
Aa, bende de hiç yok. İki tane varmış. Bıraktım.
Atabilirim.
Tamam atma atma atma. Atma o zaman kanka.
İkinize de bırakırım.
Al al al.
İkinize de bırakırım.
Evlere baka baka gideriz beyler, buluruz şimdi.
İlhan abi at. İlhan abi at.
İlhan abi atarım buz.
Bende bir tane enerji var.
Bulurum abi, bakayım bir. Yelek 2 var burada eğer yeleği olmayan varsa.
Aa şu önümüzdeki ev
İlhan abi sen buzları al.
Nerede?
Şunu da al.
Eyvallah.
Şu evde adam olabilir.
Yok %100 abi. Da arkadakiler nereye gitti onu şey yapıyorum ya.
Onlar tepeye oynar abi. Sol tepeye.
Abi çok kasıyor.
Eğer o evlerde adam yoksa ki çok düşük bir ihtimal orayı alabiliriz.
Vardır.
Gözükmüyor.
Biraz keselim.
Yo biz alandayız kanka bence şu an. İyi konumuz.
O abi ortaya verecek, şuraya verecek ya.
Sahilden de gelen olabilir. Dikkat et.
O yüzden buradaki evlere durursak çok avantajlı oluruz harbiden. Arkadakilerini unutmayın beyler. Onlar da bizim aynı taraftan gelebilirler. Rotayı aynı taraf yapabilirler. Sıkıntı olabilir o.
çok kasıyor ya.
Sahile bir bakalım da belki gemi memi çıkmış olabilir abi. Bir garanti alalım.
Doğru. Hadi beyler alacağız bunu ya.
Adamı gördüm burada.
Var mı? Ha varmış tamam.
Şeyde.
Şu şeyin mi üstünde?
Köprünün oradaki ev mi? Gördüm.
Aynen. Body yedi. Bir body daha yedi.
Biri aşağı atladı biri.
Burada.
Bir tane de benden yedi. Oha lan kaç tane yiyeceksin?
Bir tane aşağı atladı.
Beyler fazla yaklaşmayın oraya. Açık alanda kalıyorsunuz.
Bekle.
Bak bir onlar yok.
Sol gelecek büyük ihtimal ya.
Şuradan aynen oradan birileri çıktı mı GG.
Kastı bak, geliyorlar herhalde.
Abi ben şunun ikinci katına çıkayım. Lan kafa karıştı ya. Ha.
Çatı gösteriyor gene.
Headshot yedi. Buradaki.
Şu çatı mı abi? Burası da burada da mı var?
Daha var abi daha. Daha gelmiş. Şu ağacın yanındaydı bak.
Bak dur lan bir dur. Nasıl değmez ya? Gözünü seveyim. What? Oğlum senin gibi çok kurşunum yok bak.
Onlar fark edeceğim.
AWM bu. Bir tane yedi. Ve saklanıp bu bir daha göstermez. Son iki kurşunum var.
Tamam, Araplar sola oynamış. Solumuzdaki adamlar bunları oynamış.
Tamam.
Solumuz boş.
O zaman yanınıza yaklaşıyorum.
Adam önümüzde.
Evde adam var, evde adam var, evde adam var.
Bekleyin. Bekleyin beyler, sakın düşmeyin.
<clears throat> Alanı önümüze verdi.
Evde iki tane adam var.
Yukarı da var bak, yukarıyı unutmayın beyler.
Yukarı, low ground'dayız abi, yukarı göremiyor.
Şurada da adamlar var.
Nasıl lan?
Nerede bunlar?
Evde iki kişiler abi. Üç kişiler.
Nasıl ya?
Ev baygın 2.
Tamam güzel.
Aynen, basalım mı?
Tek adam kaldı evde.
Abi şunlar görür bizi, basmayın. Bunlar arka alıyor bizi, arkaya alıyor. Süper düştü bu.
Benim leşim geldi bu arada evin içine.
Biri daha geliyor buradan bak, biri daha geliyor. Ah be, burada iki baygın vardı be.
Sislediler orayı. Şu evin içindeki baygın bir tanesi geldi bana leşi.
Burada kaç kişi var? 4 mü var?
Solda 3 var abi.
2 de orada var.
Mermim yok ya.
Gel gel Furkan gel.
Beni burada bitiremez de. Geri geliyorum.
Ben sağa bakıyorum abi. Sağ koşuyor. Şurada.
Furkan gel.
Ben tuttum abi.
Neco burada sıkıntı gibi ama.
Sağını akladı. Safe dışı abi, tutma tutma tutma.
Tam 2.
Bence o bunları oyna abi. Safe dışı koşuyor.
Gel yok abi, sıkıntı yok.
Şuraya çıkacak abi, şu tepe var ya.
Tamam.
Vurdu bir tanesini.
Geçti mi şimdi oraya?
Bilmiyorum ki, bir tanesini akladı soldaki adam.
Şu tepe dolu olabilir bak.
Aldım şurayı. Tamam. Furkan buradaymış.
Üstten vuruyor daha.
Alandayız beyler. Tamam güzel güzel, yerimiz güzel. Hepimiz ayaktayız değil mi? Tamam süper. Enerji isteyen var mı? Sağlık mağlık.
Yok abi. Aha, adam ağaç.
Bir tane sağlık çantam var. Buradan çıkmayın ha sakın bir yere.
Tamam, o bayıldı ağaç arkası.
Çok iyisin abi.
Baygınlığı çaldım.
Güzel. Şurada da var ya sanki.
Tepede olabilir ya.
Aynen aynen. Oraya ben bomba atıyorum.
Evet.
Bunlar 4 mü acaba ya?
Bence oyunumuz bir kaldı.
Sen 3 milyar 750 milyon.
Yok soldan kanka. Bak şu.
Sen milyar.
Belki o tepedekini
Sen para
Aşağı indiler.
vurmuşlardır ya.
çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın?
Bayağı iyiydi orası.
Ev safe dışı oynayacaklar.
Ev dışına çıktılar abi. Şuraya geçtiler.
Buraya sis attı birikim.
Baygın var evin içinde. Ve
Oo arka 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 arka. Arka geldi ya.
gel İlhan abi bana.
Ha burada burada.
Abi şuradan geliyorlar Furkan abi bak.
Dur dönüyorum bir dakika.
Bizim tarafa bakın, geliyorlar abi.
Geliyor geliyor geliyor.
Dışarıdalar.
Sağdan aç.
Furkan bak.
Kayayın oraya gidiyor. Kayayın oraya gidiyor sağda. Aynen.
Öldü o.
Süpersin abi, tamam. Bir aşağımız kaldı.
Aşağıda iki baygın vardı.
Harbi mi?
Aynen iki tane. Aa, bir tanesinin eşi geldi.
Çıkacak onlar, çıkacak.
Alanı ölecek. Aa gördüm ağaçta.
Çok iyisin.
İşte bu be.
Bittiler.
Ulan ne maçtı be.
GG.
Tebrikler be. El-katakulla. See you. Güzeldi.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge. <laughs>
<laughs> Sonu biz mi söylüyoruz ha? Ben de sen söyleyeceğiz zannettim. Helal be.
15 25.
Buna bir beğeni butonu gelir arkadaşlar. Yapıştırın be. Süperdi.